Diyarbakır'ın Bismil ilçesinde hemzemin geçitte yük treninin çarptığı koyun yüklü tırın sürücüsü ağır yaralandı. Alınan bilgilere göre gece saatlerinde Kırıkkale'den Batman'a giden akaryakıt taşıyan tren ilçenin Babahaki kavşağındaki kontrolsüz hemzemin geçitte Fikri S. idaresindeki küçükbaş hayvan yüklü tırla çarpıştı. Metrelerce sürüklenen tırın sürücüsü ağır yaralandı, onlarca küçükbaş hayvan telef oldu. Kazanın 112 acil çağrı merkezine bildirilmesi üzerine olay yerine itfaiye, sağlık ve jandarma ekibi sevk edildi. Sürücü olay yerinde ilk müdahalesi yapılarak tedavi altına alındı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.
Tamam.